Şimdi çehremde izlerini taşıyorum kadın. Aradan epeyce zaman geçti biliyorum. Yıllar geçse de geçmeyecek bir acı bu, hissediyorum. Ne yazık ki kadın, senin yerine kimseyi sevemiyorum. Bir daha sana güldüğüm gibi kimseye gülemedim. Zamanı kattım arkama gidiyorum işte ebediyete. Yanımda kahırlarla, senden son kalanlarla. Söylesene, şimdi ne yapıyorsun? Benim yüreğim zifiri karayken, kim bilir şimdi kimin gökyüzünü gökkuşağına boyuyorsun? Oysa bir zamanlar benim güneşimdin. Yere göğe sığdıramadığım ruh eşimdin. Yazık ki ne yazık, arkana bile bakmadan gittin. Gül yüzün şimdi aklıma her geldiğinde içim buruk olur, gökyüzü hırçın. Sonsuzluğa giden bir dert trenindeyim. Vagonları acı ve özlem dolu. Söyle bana, ne zaman biter bu içimdeki dert yolu? Giderken unuttuğum bir şey var bende, içimi kemiren, ruhumu delen. Mevsimler değişti, geçti yıllar, bir sen geçmedin. Bil istedim.
Şimdi bir daha nasıl seveceğim söyle. Bil ki dönmelisin, kafayı yiyeceğim böyle. Alnıma yazılmışı nasıl sileceğim? Kadere güvenip nasıl düzeleceğim?